Başlıyor. Şöyle daha iyisi geldi. Çok hızlı geldi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır, hayır, hayır. O iş yok, o iş yok. Böyle paslar tık tık. Ah be. Hadi alalım, alalım o topu. Helal.
Trossard! Trossard direkt!
Hayır. Şöyle bir orta açsak be ya. Vur. Ya çok iyiydik ya. Bu dizilişte ben oynarım ha. Bu diziliş sevdim arkadaşlar ha. Szoboszlai'dan alırız. Alırız. Bir tık defans boş gibi geldi bana yani. Niye öyle oldu ki? Hayır. Lan adam bence çok kolay geliyor ona. Serginho giremedi araya. Niye giremiyor Serginho? Aldık. Hayır. Şu an çok strese girdim beyler. Aldık. Olmuyor. Ara pası atabilir. Hayır. Ya hayır ya. Bu golü hak etmedik.
Ama oha ya!
Ama ama şimdi re, babayın mı?
Oha! Ohannes ya! Vay babayın! Vay babayın tabii ya!
Ya hayır ya. Gerçekten hak etmiyor arkadaşlar goller yani. Ay kasma. Kasma yok, hayır hayır hayır. Mesela bir şey yapmaya deneyeceğim.
Yemeyelim. Oliver Kahn. Canım benim ya. Foden'ın şutunu tuttu arkadaşlar. Aç kapa yaptık. Şimdi nasıl kasacak? İzleyin. Ya bir şey olmadı buna arkadaşlar yine. Şu an hak etmediğimiz bir yenilgi alıyoruz. Ver topu, ver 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 ver.
Two added minutes has been indicated.
Ya. Hile var bence arkadaşlar yani. Bizim kadromuz onun kadrosu hiç aynı mı ya?
Just a quick request everybody, please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Yani Mbappe bence zaten bu maç hiç oynayamadı. Bence şimdi yeneceğiz ha. Bu, bence buradan bir comeback atarız arkadaşlar.
Substitutions taking place.
Yo. Arkadaşlar bence bizim maçı... Hayır hayır hayır.
Ya.
Substitution in progress.
Yeter. Arkadaşlar anca iki kişi girebiliyor aslında. Ya gerçi ne öylesi ya, adam her türlü alıyor arkadaşlar. Hadi. Hadi be. Çıktı çıktı. Ya. Yapma. Yapma Osimhen.
Tövbe estağfurullah.
Hayır.
Four added minutes has been indicated.
Yok ya ben
Yeter ulan yeter! Yeter!
arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.